Merhabalar arkadaşlar. Bugün Eksen Yayınlarından çok güzel bir soruyla birlikteyiz. Öncelikle bir sizler uğraşın. Bakalım farklı çözümler gelecek mi? Şimdi sorumuz şu. bir, iki, üç, dört, beş, elli kümesi var. Kümesi boş olmayan ve hiçbir ardışık herhangi sayı, iki sayı içermeyen üç kümeye kaç değişik biçimde ayrılabilir? Yani üç kümede de ardışık herhangi bir sayı olmayacak. Kanala abone olur, videoları beğenirseniz sevinirim diyerek ben çözüme başlıyorum. Onun için videoyu sizler bir durdurun isterseniz. Şimdi ben bir A kümesi yaptım. Bir B kümesi yaptım. Bir C kümesi yaptım. Ee, ilk iki ardışık sayıyı bir ve ikiyi iki farklı kümeye yazdım. bir, iki. Şimdi bundan sonrasına lütfen dikkat. üçü kaç farklı kümeye yazabilirim? Şimdi ardışık olmayacaklar ya. üçü kaç farklı kümeye yazabilirim? Şöyle düşünürsek üç ikinin olduğu yere gelemez. bir veya C'nin olduğu yere gelecek. İki yerden birine gelir. Diyelim ki buraya geldi. Buraya da gelebilir. Fark etmez. Siz öyle düşünün. dört kaç yere gelebilir? dört şimdi üçün olduğu yere gelemeyeceği için iki yere gelebilir. bir veya iki. dördü buraya yazdım. beş kaç yere gelebilir? beş dördün olduğu yere gelmeyeceği için iki yere gelebilir. dördün olduğu yere gelmeyecek. Diyelim ki buraya geldi. altı kaç yere gelebilir? altı bir veya ikinin olduğu yere gelmeyecek. Yine iki yere gelebilir. Bu şekilde bu şekilde gidiyoruz. Şimdi ilk iki sayıyı direkt yerleştirdiğimiz için bir ve ikiyi farklı kümelere, aynı kümelere zaten yerleştiremeyiz. A ve C'yi de yerleştirseydik onun önemi yoktu. Küme isimlerinin burada önemi yok. Ee, şimdi burada ilk iki sayıyı pas geçtiğimizden dolayı bu çözüm yönteminde geriye iki bin dört sayı kalıyor. iki üzeri, pardon iki bin dört demişim, elli tane sayı kalıyor. iki üzeri elli tane sayı vardı, kırk sekiz tane kalıyor. Bir konuşabilirsek çok güzel şeyler anlatacağız. E, iki sayı gittiği için kırk sekiz tane e, eleman kalıyor. Her biri iki tane yere gidebildiğinden dolayı iki üzeri kırk sekiz diyebiliriz. Fakat burada bir sorun oluyor. O da şu. Şimdi şöyle tercih ederken A, B, C. Şimdi biri buraya, ikiyi buraya koyduk. üç, dört, beş, altı, yedi diye gidiyoruz. Şimdi üç iki yerden birine gidebilir dedik. Tamam. Birine gitsin, ya A'ya ya C'ye gidecek. A'ya gittiğini varsayalım. dört de şuraya iki yerden birine gidebilir dedik. dört de ya B'ye ya C'ye gidecek. Bu da B'yi tercih ettiğini düşünelim. beş ya A'ya ya C'ye gidecek. A'yı tercih ettiğini düşünelim. Şimdi burada dolayısıyla C kümesinin boş olabilme gibi bir ihtimali oluyor. Diğer iki küme muhakkak doluyor ama C kümesinin boş olabilme gibi bir ihtimali oluyor. Halbuki burada boş olmayan demişti. Dolayısıyla C kümesinin boş olabildiği bir tane durum var bu durumlar içinde. Onu da çıkarmamız lazım. Bence gayet güzel bir soruydu. Umarım anlatabilmişimdir. Görüşmek üzere.